Acun Ilıcalı ile Ayça Çağla Altunkaya'nın nasıl tanıştıkları ortaya çıktı. iki bin on sekiz yılında Şeyma Subaşı'ndan boşandıktan sonra kendisinden otuz yaş küçük Ayça Çağla Altunkaya ile aşk yaşamaya başlayan Acun Ilıcalı, özel hayatı ve programlarıyla magazin gündemini belirlemeye devam ediyor. T V sekizin sahibi Acun Ilıcalı'nın otuz yaş küçük sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya ile tanışma hikayesi ortaya çıktı. Ayça Çağla Altunkaya'nın Acun Ilıcalı ile tanışma hikayesi sosyal medyada gündem oldu. T V yüzün haberine göre Altunkaya'nın hemşirelik mezunu olduğu ve çiftin bu sayede tanıştığı iddia edildi. Survivor'ın sağlık ekibi kadrosuna başvuru yapmış. Ayça Çağla Altunkaya, Survivor yarışması için Dominik'te oluşturulacak sağlık ekibi kadrosuna başvuru yapmış ve bu başvuru sırasında tanışan ikilinin ilişkisi başlamış. Şeyma Subaşı ile boşandıktan sonra aradığı aşkı Altunkaya'da bulan Acun Ilıcalı her fırsatta Çağla beni çok mutlu ediyor açıklamalarında bulunuyor. Öte yandan bir cep telefonunun yüzü olan Ilıcalı son olarak bir bankayla el sıkıştı.